Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Glow Hockey oynuyoruz. Şimdi inşallah yeneriz. Yürü yürü anan anan anan. Hadi hadi hadi. Yürü hadi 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 hadi. Adam. Vali ben birim. Hadi şimdi. Dur dur dur. Aa ikiyim, oh yeah. Aha üçüm. Yenersem bunu. İki kişilik oynayacağım bu sefer de. Hop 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 hop. Ana ha. Çocuk bir ama ben yenerim. Üçüm ben. Lan. Çocuk iki. Bir tane daha atarsa yemin billah çok kötü bir şey olur. Atmamana engelleyeceğim çocuk sen. Yürü lan. Oh. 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 Ah. Hop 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 hop. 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 Hop hop hop. <gasps> Attı şerefsiz. <gasps>
Bak burada.
Oh yeah. Oh yeah. Ben attım. Hop hop. Aha. Çocuk 4. Lan oğlum mesajlaşabilsek. Oyun oynarken. Hop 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 hop. Hop. Lan. Hop hop hop. Çocuk beni yeniyor arkadaş. Oo. Yenerse sana da. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ya ben iki kişilik oynayacağım.
Tamam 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 tamam. <gasps> Tamam Samet. Bunu da atarsa vallahi çocuk yeniyor. <gasps> Ha bunu atarsam bak bu final. Bunu ben atarsam yemin billah kazanırım. Sen bunu dikkatli oynayacağım. <gasps> Çocuk bildiğiniz yendi. Şimdi de kardeşim yanımda iki kişilik oynayacağım onunla. Lan çık şuradan. Kardeşim yanımda iki kişilik oynayacağız.
Evet.
Sana konuş. Ha sen şu, bak sen şu, ben bu. Hadi. Oha yendi.
Oo, Samet yendi. Oraya atmayacağım bana. Buraya atacağım, buraya. Şu an farkındaysan ben yeniyorum. Dur dur dur. Heh. Lan. Lan top gitti.
Kazandım.
Evet. Lan hadi oyna. Sen şusun, oyna.
Ha? Hayır. Ben öyle yapacağım.
O bak orada top. Heh. Vallahi Samet yenerse bunu kardeşim pişman olurum. Oğlum sen ne yapıyorsun? Dur dur. Bir tane daha Samet yenerse kazanıyor.
Ne kadar da kadar. Süper.
Arkadaşlar bildiğiniz çocuk kazandı yo.
Bir daha annemeyeceğim.
Bu sefer ben tek bir kişilik oynayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Adam yeniyor. Oo!
Ben sana da.
Dur oğlum, o sen değil. Lan çocuk yeniyor. Sen o değilsin, adam oynuyor onu. Ya Samet çocuk yendi, yenecek işte.
Ya abi ben.
Samet sen bunu oynamıyorsun. Tamam yine oynayacağız kişilik. Oh yeah, ben bunu yenersem valla 10 like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. 10 değil de 1000 like. Like işte.
Kadar kadar Samet.
Gelirse sevinirim.
Sana. Aferin doğdu sana.
Ama ben attım bunu da.
Tamam. Hadi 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 ben orada.
Oğlum! Sen o değilsin şu an. Heh, çocuk biraz yenmesi zor beni. İki tane daha atarsam abim yeniyorum. Hadi. Hadi. Hadi abim. <gasps> 4. Ya ben yenerim. Hadi abim. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Bir tane daha atarsam yeniyorum. Abi uyuz oldum. Abi uyuz oldum.
Git top he. Abi uyuz oldum. Kazandım. İşte öyle mors olursun.
Ben de yaptım.
Bir kere de seninle oynayacağız. Evet. <laughs> Şerefsiz. Oğlum dur dur çıkayım da. İki kişiliğe basayım. Video. Heh. Gel. Hadi tamam. Gel.
Ne?
Hadi oyna. <laughs>
Ya ben bu adım oynayacağım.
Heh, sen şuradan oyna. Sen nasıl oynuyorsun çocuk? Aha aha aha. Tutuklama. Lan oğlum. Lan oğlum ben buyum ha.
Kadın. Ya.
Oğlum iki kişilik.
Ya ben bu adım oynayacağım.
Hadi ben sana da yükleyeyim, iyi oyna.
Oynamayacağım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da inşallah beğenmişsinizdir.
Ya kesinlikle oynamam.